Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu X Turkey Awards ödül törenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, kardeşimi tebrik ediyorum öncelikle. Bu gece için çok fazla uğraştı. Az önce de ee, bir önceki düzenleyeceği tarihte yetiştirememişti. Onunla ilgili konuştuk ama geç olmuş ama çok muhteşem olmuş. Tebrik ediyorum kardeşimi. Ben de onun organizasyonunda olmaktan şu an çok mutluyum. Bakalım güzel bir akşam bizi bekliyor.
Biliyorsunuz bu tören depremzedeler için düzenlendi.
Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz öncelikle?
Valla şöyle, e, tabii depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz Nevzat Ak Prodüksiyon e, müzik firması olarak ilk günden altı Şubat gününden e, itibaren deprem bölgesindeydik. Hem yardım konserlerimizle hem kendi e, imkanlarımızla sağladığımız e, yardımlarla beraber hep onların yanında olduk. Kalbim gönlüm e, geride kalanlarla beraber, hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu geceyi de, bu anlamlı geceyi de onların e, için ve yakınları için düzenledik. Umarım bu geceden de onlara büyük bir desteğimiz olur. Çok teşekkürler.
E, bu gece ödül alacaksınız. Peki bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi şöyle, e, Hasret Yarası Musa Eroğlu hocamızla bir düetimiz için e, ödülle layık gördüler bizi. Musa Eroğlu çocukluğumuzdan bu yana dinlediğimiz, benim türkü yolculuğumda halk müziği sanatçısıyım. E, benim için çok değerli. Bugün bugünü görmek, onunla yaptığım düetin e, ödülünü almak gerçekten çok gurur verici ve heyecanlıyım ben bu akşam. E, bakalım içeride şarkımızı da söyleyeceğim.
Peki yeni projeler var mı?
Var. Çok güzel bir düet daha sürpriz e, olsun. Çok yakında şöyle bir aya kadar tekrar e, müthiş bir e, düet daha gelecek.
Peki bugün bir şarkı söyleyecek misiniz?
Tabii. <laughs> Ödül aldığımız şarkımızı içeride söyleyeceğim.
O zaman ben de şıklığınızda ve başarınızdan dolayı kırmızı halımızdan uğurluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yılın en başarılı Türk Halk Müziği düeti Hasret Yarası. Alkışlarınız Nevzat Ak ve Musa Eroğlu için gelsin lütfen.
Hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ediyorum. Benim için o kadar özel, o kadar değerli bir akşam ki başta değerli Musa Eroğlu hocama saygı ve sevgilerle yürekten bir alkış rica ediyorum. Düetimin kahramanı, hayallerimizin kahramanı. Bir halk müziği sanatçısı olarak yaklaşık yirmi beş senedir bağlama çalıp türkü söylüyorum. Tabii ki bizim ulu çınarımız dedemizle düet yapmak, hatta ikinci düete imza atmak ve bu kadar özel ve anlamlı gecede de hasret yarasına ödül almak benim için şu dakikadan sonra bir daha unutamayacağım bir akşam olacak. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum değerli Enes Furkan kardeşime ve bu güzel gecede emeği geçen herkese kocaman bir alkış rica ediyorum.
altı Şubat depremin olduğu ilk günlerden itibaren ben ve orkestra arkadaşlarım, ailem, Nevzat Ak Prodüksiyon olarak biz oradaydık. Ve o kadar o acının tarifi yok ki ekranlardan izlemekle orada olmanın arasında çok büyük bir fark var. Ben bu akşam için sizlere kalbimden, gönlümden şunu dilemek istiyorum. Rabbim sizi sevdiklerinizden, sevenlerinizden ayırmasın. O acıyı bir daha yaşamayalım. Saygı ve sevgiler sunuyorum. Çok sağ olun.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla sevgili Nevzat Akın yorumuyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Bitecek bu hasret bitecek, sönecek bu yangın sönecek.
Dönecek bana bir gün dönecek, hasretim nerede?
Yakar beni hasret yarası, töresi bu mu aşkın töresi? Dermanım nerede? Nerede, nerede çaresi? Töresi bu mu aşkın töresi? Dermanım nerede? Bitecek bu hasret bitecek,
Sönecek bu yangın sönecek,
dönecek bana bir gün dönecek.
hasretim nerede?
Bitecek bu hasret bitecek, sönecek bu yangın sönecek.
Dönecek bana bir gün dönecek, hasretim nerede?
Yarası bu gönül yarası, yakar beni aşkın çırası. Irmağım nerede? Nerede, nerede çaresi? Töresi bu mu aşkın töresi? Dermanım nerede? Bitecek bu hasret bitecek.
Sönecek bu yangın sönecek.
Dönecek bana bir gün dönecek.
Hasretim nerede?
Bitecek bu hasret bitecek. Sönecek bu yangın sönecek.
Dönecek bana bir gün dönecek. Hasretim nerede?
Bitecek bu hasret bitecek.
Sönecek bu yangın sönecek.
Dönecek bana bir gün dönecek.
Hasretim nerede?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet, alkışlar sevgili Nevzat Ak için gelsin lütfen. Tebrik ediyoruz.
Bu arada Tuğba Hanım, ödülümü özellikle Türkiye yolculuğumda en başından bugüne kadar hep yanımda olan değerli abim Onur Değirmenci ve ailesine armağan etmek istiyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Evet, biz de tabii bir fotoğraf alalım. Evet, tebrik ediyoruz. Çok güzeldi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok güzeldi. Tebrikler.